Geceye bir otobüs yolculuğu ile devam ediyoruz. Los Santos'u turlayan otobüste şehir insanı ile sohbete doymak mümkündü. Bu unutulmaz gecede gelin bakalım neler olmuş. Doktorundan mekaniğine, habercisinden serbest meslek erbabına birçok farklı meslekten insan aynı otobüs içinde buluştu. Müzik eşliğinde Los Santos'ta tur atan otobüs geniş koltukları ile oldukça konforluydu. Haberimizin videosunda maalesef ki çalınan müzikleri sizlerle paylaşamıyoruz. Ama hangi tarz müzikler çalındığını videomuzu izleyenlere şu şekilde anlatalım. Durak durak gezen otobüs her durakta birer birer eksilen dostlarla boşalmaya başladı. Son durağa geldiğimizde ise otobüsün içinde yalnızca otobüs şoförü durmaktaydı.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Otobüs kullananların aklına şu soru illaki gelmiştir. Otobüs şoförü kapıyı kapatıp nasıl inebiliyor? Bu da bir başka haberin konusu olsun. Haberiniz yok mu? Barış Sağlar.